Arkadaşlar bizim mücadelemiz, biz e, ormanlarda canları besliyoruz ama bugün sokaktaki canlar gündem olduğu için, habere çıktığı için e, görünmeyen şeyler var. Yani görünen kapalı kapalı kapalılar ardında diye bir cümle var ya. Biz çok bilmiyoruz. Biz çok bilmiyoruz kürsülerden konuşmasını. Alandayız ama elimizden geldiğince dün Zeytinburnu'ndaki eyleme katıldık. Bugün de buraya geldik. Ee, arkadaşlar e, benim hep söylediğim bir şey var. Hasbinallah ve ni'mel vekil. Allah onların şahidi olduğunu biliyoruz. Bugün Kadıköy Meydanı'ndayız ama yarın Fatih Meydanı'nda oluruz. Çünkü biz hiçbir ideoloji, hiçbir parti, hiçbir anlayışın etrafında değiliz. Hayvanseverler öncelikle şunu bilmeliler ki biz birbirimizle karşı karşıya gelirsek, birbirimizin arkasında durursak bu canlar gün gittikçe ölmeye devam edecek, katliamlar devam edecek. Bugün insan mücadelesi için bir sürü akım fikir düşünceleri var. Ama hayvanlar konu olduğunda çok insanlar bunu görmüyor. O yüzden sizden biraz daha anlayış, biraz daha birbirini anlayan yoldan gitmenizi istiyorum. Hangi grup, hangi ekip organize ettiyse, bugün burayı organize eden arkadaşlara gazeteden bir sürü. Yarın öbür taraftakini yazacaklar. Sizden istediğimiz bu arkadaşların etrafında durun. Çünkü bunlar biraz cesaret etmiş, birkaç adım yürümüşler. Eğer birileri bunların arkasında durmazsa, etraflarında durmazsa bu iş olmaz. Çok şey var. Dilsizlerin sesi olma meselesinde çok şeyler var. Ama herkes bir şekilde bir şeyler yapıyor. Ben biliyorum ki şu arkada sessiz köşede duran neler yapıyordur ama kimse bilmiyor. Biz biliyoruz hepinizin yüreğini. Şunu bilin ki yüreklerimiz birleştiği zaman bu mücadele büyür. Şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Yani bugün hepiniz elbiselerinizi giydiniz, sabah kahvaltılarınızı yaptınız. Bunun farkındasınız. Ya da hiçbir şey olmayanlar birinden bir şey isteyebilir ama canların bu durumu yok. Bunları zaten hepimiz biliyoruz. Ama şunu söyleyeyim. Biz dün fayton için İ B B'nin önünde de eylem yaptığımızda bizi bir tarafın adamı yaptılar. Bugün burada yapıyoruz, bir tarafın adamı oluyoruz. Yalnızız. Ben ilk defa bu kadar kalabalığın etrafında oldum. Ormanda hep yalnızdık. Hepinize teşekkür ederim. Sevgiler, saygılar. Diğer arkadaşlar söz alsın.
Şimdi susuyorlar, mahşerde konuşacaklar. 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 Ağızları dilleri olmadıkları için vicdanı olan bizler, biz susmayacağız. Biz sahip çıkacağız.
Kimse unutmasın. Burası Romanya değil. Burası Afganistan değil. Göğsümüzü siper edeceğiz. Çocuklarımızı vermeyeceğiz.
Ben çok yoruldum. Yemin ediyorum çok yoruldum. Üzüntüden çok yoruldum.
Nihal, Nihal Kasa aramızda mı? Nihal Kasa'yı arıyoruz. Nihal Kasa aramızda mı? Nihal Kasa aramızda mı arkadaşlar? Tamam.